Toygar, yapabilecek misin?
Hayır. Korkuyorum Kamuran.
Korkma sevgilim, bunu bizim için yapacaksın. Ama eğer başarısız olursan,
Hayır. Başarısız olmak istemiyorum.
eğer olursan hiç kimse seni suçlayamaz. Çünkü denedin. Ama eğer başarırsan hayatımızda nelerin değişeceğini bir düşünsene. Artık önümüzde sallanıp durmayacak. Ve bunu sen yapmış olacaksın. Sen, Toygar Sapanoğlu.
Evet, yapacağım. Senin için, bizim için başaracağım. Ölümcül bir yara aldım.
Toygar, sevgilim.
Sanırım bunlar son repliklerim.
Toygar, her şey benim yüzümden oldu. Eğer o kahrolası sehpanın bir ayağının kısa olduğunu sana söylemeseydim, şimdi mutlu bir şekilde hayatımıza devam ediyor olurduk.
Lütfen kendini suçlamayı bırak. Burada suçlanacak biri varsa indirimle sattıkları sehpanın bir ayağını kısa yapan alçak firma. Onların yüzünden kaç tane çayımız heba oldu.
Her şey heba olsaydı da sen...
Ne olur ağlama. Benim de bu dizideki rolüm bu kadarmış. Daha ilk bölümün parasını bile alamamıştım. Beş bölüm geriden ödüyor şerefsizler. Şimdi beni iyi dinle. Sana ölmeden önce büyük bir sırrımı açıklayacağım.
Sır mı?
Feridun benim oğlum.
Feridun mu? Feridun da kim?
Yok mu canım bizim apartman görevlisi?
İyi ama onun yaşı elli beş altmış var.
Aslında daha genç ama yaşlı gösteriyor. Feridun'un gerçek babası öldüğünde Feridun'a yüklü bir borç bırakmış. Feridun reddi miras edip babasız kalmış. Daha sonra bir kızı sevip evlenmeye karar vermiş. Fakat nüfusta babası gözükmediği için müstakbel kayınpederi ben el alemin piçine kız vermem demiş.
Feridun ya babasını borcuyla kabul edecekmiş ya da...
Ya da?
Benden rica etti. on üç numara babam olur musun dedi. Nüfusuma mı yapışacak dedim, kabul ettim. Bu sırrımı sen, ben, Feridun, Ayşe teyzeler, Vural amcalar, iş yerindeki arkadaşlarım, her sabah bindiğim otobüsteki yolcular, halı saha maçı yaptığım herifler, eski lise arkadaşlarım, belediye meclis üyeleri, Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi, ana akım medya ve Papa dışında hiç kimse bilmiyor.
İyi ama başka kim bilmiyor?
Bizim bakkal bilmiyor. Bakkala borcum var. Yazık şimdi. Oğlum Feridun'a girmesin. Elveda. Kamuran.
Toygar, sevgilim.
Ölmedim. Normalde dizilerde gözünü kapatınca ölüyorsun ama.
Demek ki yaran ölümcül değilmiş.
Evet.
Toygar, yaşıyorsun sevgilim.
Canım.